Çağırmadılar ya bizimkiler. Düşmanlık güdüyorlar.
Sallayacak yer bulamadılar. Buradan sallıyorlar.
Aynen onları
Başınıza iş alırsınız. Akıllı olun. Bak ben söyleyeyim.
onların karşısına çıkmaya şeyleri yok ya.
Cidden başınıza iş alırsınız. Hem maddi zarar görürsünüz hem manevi. Haberiniz olsun.
Anca böyle hesaplardan gelirsin.
He.
Vallahi Yılmaz'ı babam kerdi çayırda, hatırlıyor musun? Babanı kerdi, o ön dişi ikiye ayrıldı.
<laughs> Yine hesap açıp açıp geliyor değil mi? <laughs>
<laughs> Gülüyorum sadece. Zavallı.
Ben bir de şeyim, moralimi bozacağım lan.
Zavallı. Sıcak sıcak sütü koyma hamur olur.
Açlık otunu nasıl kullanıyor demiş. Baktım günde.
Açlık otu kızlar, karnınızdaki atamadığınız her şeyi atmanıza yardımcı oluyor. Anladınız mı bacılar?
En büyük özelliği ne biliyor musun Nazo açlık otunun?
Ne bebeğim?
Onu içtikten sonra hani suyunu içiyorsun ya. Yağ üst tarafta tutuyormuş. Yediğin yemeklerdeki yağ.
Açlık otu.
He. Yağ üst tarafta tutuyormuş. O da senin lavaboya gitmene şey yapıyormuş hemen. Değil mi?
Anladım bebeğim. Zaten gülüm sen kilo verdiğinde, yani sen kilo vermesen onunla veremezdin. Öyle yapıyor ki verdin.
Ben işte işe gidecek olmasam <laughs> İzmir'de iyiydi gülüm.
Yoksa içerdin.
Ben İzmir'de içiyordum ya. Günde 3-4 defa gidiyordum ben.
Kızlar Aykut açlık otuyla 7 kilo vermişti. Aç karnına içiyorsun.
Aşkım yine oraya mı koydum bebeğim?
Evet gülüm. <laughs> Sağ olasın bebeğim. Nasıl kullanacağım bacım? Şey yapacaksın. 11 tane atacağım bir tane bardağın içine. Ondan sonra kaynar suyu dökeceksin. İçeceksin.
Koy bebeğim.
Arkadaşlar, videoyu izliyorsunuz ama hiç abone olmuyorsunuz. Lütfen abone olursanız çok sevinirim. Sizden ricam tek budur.